Eğer Yakup Baba'ya bir şey olur da o sofranın başına oturursa asıl o zaman yandık.
Çakır'ın oğlu olarak da rahat durmuyordu. Memati'ye falan kafa tutuyordu. Burada da Eşref'e kafa tutacak. Artistlik yapacak. Yani diyecekmiş ki bak Çakır'ın oğlu seni sikerim oğlum. Aralarında yani sürtüşme var aga. Rahat durmuyor yani.
Bu aradığınız kadının İstanbul olduğunu emin misiniz Eşref Bey?
Burada, bu şehirde bir yerlerde.
Ay aşık mı oldun sen? Utangaç mıydın oğlum? Niye konuşmadın? Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Kusura bakmayın, yanıma video ekipmanlarımı almadım. Mikrofon, video vesaire. Yani bu görüntüler biraz bulanık olabilir. Öbür haftadan itibaren tekrar yine kullandığım video ekipmanlarıyla çalışırım tekrar yine. Yani aile ziyaretindeyim. Arkadaş dedi ki ulan Eşref diye bir dizi varmış ve ilgi çekici bir şeymiş. Reytingler de yüksek. Çok kişi bakıyor, seyrediyor. Kendisi de güzel buluyor. Dedi ki ulan bir seyret, yorumlarını yap, fikirlerini söyle. Yani bir tepki yap. Sen nasıl buluyorsun yani, beni de şey yapıyor öyle bir izle bak, bir yorumunu yap diye. O şekilde de bir buraya bir bakalım dedik yani. Eşref Rüya 1. bölümüne o şekilde de başlayalım. Evet, başlıyoruz.
Nereye gidiyoruz abi? Sürsen söyleyeceğim.
Araba bu arada yakıyor. Çağatay'a da yakışmış yani, tarz marz şekil olmuş.
Bugün kimi gömüyoruz? İhaneti.
Evet, ihaneti görüyoruz. Başrol oynuyormuş bu ve mafya oluyormuş aynı zamanda. Evet, bu da aşık olacak kız oluyormuş. Yani aralarında aşk yaşanacak. Bu da yani araba güzel bir aşk yani. Kızdan önce bence bu arabaya aşık olunur yani. Öyle değil mi? Güzel seçmişler. Yakıyor. Ve bu mekanı da biliyoruz aga. Ezel Ramiz dayının mekanı aga oralar. Hatırladım.
Yetimler. Komiserim.
Çakır'ın oğlunu da almışlar buraya. O da iyi rol yapar.
Suç örgütü. 6 kişiden oluşuyorlar.
Madem merkezi biliyoruz, niye yakalayamıyoruz?
Evet, yani bunlar yetimler oluyormuş, mafya oluyormuş ve bunlar birlik olmuş. Yani bir baba tüm yetimleri toplamış, iş vermiş ve kazandıkları parayla da hep bir kısmını yetimlere hep veriyorlarmış.
Toplanan bütün paranın %10'u yetimlere.
Evet, hep yetimlere yani destek veriyorlar. Çünkü kendileri bu zor dönemlerden geçtiklerinden dolayı.
Eğer Yakup Baba'ya bir şey olur da o sofranın başına oturursa asıl o zaman yandık.
Evet, bu olayda bu. Çakır'ın oğlu olarak da rahat durmuyordu. Memati'ye falan kafa tutuyordu. Burada da Eşref'e kafa tutacak. Artistlik yapacak. Bunun da olayı şuymuş. Babanın istemediği işleri yapıyormuş çaktırmadan. Ama Eşref de bunu seziyormuş ve en kurnazları Eşref olduğu için, eli marifetli olduğu için, bu babaların da ömrü uzun olmadığından dolayı bu baba ölecekmiş ve Eşref onun yerine gelecekmiş. O da bunlara müsaade etmeyecekmiş yani. Diyecekmiş ki bak Çakır'ın oğlu, seni sikerim oğlum. Aralarında yani sürtüşme var aga. Rahat durmuyor yani.
Siz bu aradığınız kadının İstanbul'da olduğunu emin misiniz Eşref Bey?
Burada, bu şehirde bir yerlerde.
Ay, aşık mı oldun sen? Ay. Olay şu ki aga, bu çocukluğunda birisiyle aşık olmuş, tamam mı? İsmini de Rüya koymuş. Çünkü ismini bilmiyor. Utangaç mıydın oğlum? Niye konuşmadın? Yani görmüş, ilk bakışta aşık olmuş. O şekilde de o kızı sürekli ömür boyu arzuluyor. Ama hiç herhalde karşılaşmamış tekrar. İsmini de bilmiyor. Bu da tekrar aynı anı, aynı şeyleri, aynı hisleri yaşamış. Şimdi bu anda asansörde. Sonra acaba bu kız mı falan diye ve hatta aynı duyguları yaşamış işte. Yani o şekilde dizi öyle gidiyor yani.
Eşref Rüya.
Eşref Rüya çok yakında Kanal D'de. Evet, yani bu dizi zaten orada oynuyor. Haberimiz var yani. Dizinin konusu aslında mafya oluyormuş kendisi. Çocukluk bir aşkı varmış. Onu da tekrar buluyor anlaşılan ama henüz haberdar değil. Öyleymiş yani hikaye. Güzel de bir şeye benziyor aslında. Yani aksiyon sahneleri erkekler için daha tatmin edici bir şey tabii ki de. Ama Çağatay Ulusoy iyi rol yapabilen birisi. Arabada yakışmış, tarzda yakışmış. Yani fena bir şeye benzemiyor açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Abone ve like. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.